TV48 her zaman olduğu gibi Muğla'nın nabzını tutmaya devam ediyor. Bodrum Gümbet'te vatandaşlara mikrofon uzattık. İşte cevaplar.
Geçen seneye göre bu sene Gümbet ekonomisi nasıl?
Şimdi biz bunu kalabalık olarak bakarsak evet bir yoğunluk var. Ama cirolarımıza bakarsak geçen seneki cirolarla bu seneki cirolar arasında çok fark yok. Nasıl fark yok? Örnek veriyorum, geçen sene 1 yaptıysak bu sene 2 yapıyoruz. Ama paramızın değer kaybından dolayı bunu 2'ye böldüğümüz zaman geçen seneki ciroyla karşılaşıyoruz. Bu yüzden hani ciromuza yansıması hemen hemen aynı diyebilirim maalesef.
Peki geçen seneye göre Türk mü, yabancı turist mi daha çok döviz bırakıyor?
Beklentimizi yabancı turist açısından karşılamadı bu sezon. Yani geçen seneki yabancı turisti göremiyoruz hatta bu sene. O kadar durum şey. Hani bu milli olarak, milli mesele olarak baktığın zaman bu sene yabancı turistin olmaması gerçekten büyük bir kayıp. Ülkeye döviz girmiyor. Gelen yerli kesimde şöyle söyleyeyim. Bunu sınıf olarak söylersek üst sınıf geliyor. Onlar alışveriş yapıyor. Zaten orta ve alt sınıfı göremiyoruz artık burada. Öyle bir durum. Hani bu piyasa buraya yansıyor yani. Piyasa neyse yerli turist açısından da biz burada bunu hissediyoruz.
Peki bayram yoğunluğu var mıydı? Bayram nasıl geçti sizin açınızdan?
Bayram yoğundu. Kalabalık açısından yoğundu söylediğim gibi. Ama tabii beklentimizi karşılayan bir sezon olmuyor ne yazık ki. Hani söylediğim gibi ciromuzda artış var. Evet, rakamsal olarak artış var ama alım gücü olarak geçen seneyle aynı diyebilirim. Hani geçen sene pandemi vardı biliyorsunuz. Ona rağmen eşit yani.
Daha öncelerde yabancı ağırlıkla çalışırdık. Bu sene ülkemizin göz bebeği olan Bodrum'da turizm eksikliği var. Turizm eksikliği tamamıyla yerliye döndük. Acentalarımız yeterli şekilde çalışamıyor. Pandeminin verdiği etkenlerden dolayı turizm çok kısıtlı bir şekilde yürüyor. Elimizden gelen üstün çabayı gösterdiğimize dair ama turizmde yetersiziz. Ülkece yetersiziz. Gerekli eğitim yok, gerekli bilgi yok. Sadece buradaki turizm esnafı ayakta tutmaya çalışıyor turizmi. Eğlencesi olsun, restorantı olsun, otelcisi olsun ama yeterli değiliz. Ülkemizde bu konuya daha çok yer ayrılması lazım. Çünkü bu ülkenin en büyük gelirlerinden bir tanesi turizmdir. Buradaki esnafın en büyük sorunları şu: yeterli reklam yapılmıyor. Yeterli reklam yapılmadığı için ülkemizin gelirine ciddi anlamda zarar veriliyor. Biz elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Buradaki esnafı herkes çok pahalı satıyorsun diyorlar. Gerek ulusal kanallarda saçma sapan lahmacun reklamları çıkıyor. Yerli halkı bilmeden, yerli esnafı tanımadan sürekli Bodrum esnafını kötülüyorlar. Ege esnafını kötülüyorlar. Bunlar çok yanlış bilgilerdir. Diyeceğiniz şu, hani turizmden ne bekliyoruz? Biz çok çalışmak, çok kazanmak, ülkemize çok faydalı olmak istiyoruz.
Bizim diyeceklerimiz bu kadar.
Peki geçen seneye göre satışlar geçen sene mi iyiydi, şimdi mi iyi?
Ekonomik olarak baktığınızda şu anda daha iyi gibi gözüküyor. Ama alakasız. Fiyatlarımız çok yüksek. Otel fiyatlarımız yüksek, ürün fiyatlarımız yüksek, restoran fiyatlarımız yüksek. Bir değer kaybı var. Değer kaybı ekonomik olarak ciddi bir zarar. Fiyatlarımız iyi değil. Turizmimiz iyi değil. Geçen seneki doluluğumuz yok. Buyurun bakın, esnafa bakın. Herkes bomboş oturuyor. Biz bizi açmış oturuyoruz yani.
Abi biz şu anda esnaf hali olarak bir iki haftadır yani bayramdan dolayı biraz hareket var ama biz 2 aydır burada çok büyük sıkıntılar yaşadık. Neden diyeceksin? Burası Barlar Sokağı. Burada saat 12'de barları kapatmaya çalıştılar. Hakikaten çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Ondan dolayı hiç memnun değiliz. Zaten bizim burada sezonumuz 3 aydır. Bizim burada 2 ayımız gitti. Biz yani gerçekten bu sezondan memnun değiliz yani.
2015 yılından beri burada kendi mağazamız var. Yani o dönemden beri her yıl mağazamızı açtık çok şükür. Geçen yıla oranla bu yıl daha güzel işlerimiz ama belirsiz. Yerli turist geldiği zaman genelde işlerimiz olmuyor. Yerli turistler çünkü yabancılar bayağı bir rahatsız ediyor artık. Ve buna yabancı uyruklu turistler de dahil. Bu kaçak gelen turistler burada bayağı bir aşırı arttı. İstanbul'a göre yine biraz az olmasına rağmen ama yine şükür gerçekten işler geçen yıla oranla çok iyi.